Salgınla birlikte on binlerce iş yeri geçici olarak kapandı ama normalleşme takvimiyle birlikte bazı iş yerleri de yeniden kepenk açamadı. C H P'nin raporuna göre bu yılın ilk sekiz ayında altmış bir binden fazla esnaf iflas etti ve bunların yirmi bir bini normalleşmenin başladığı dönemde son üç ayda kepenk kapattı.
Burada daha önce kim ne iş yapar?
Yapı inşaat, dekorasyon bir sene önce tuttular. on iki ay zor dayandılar. Bir buçuk ay falan oldu kapatalı.
Ben A V M'ciyim. Çoğu katımız boşaldı. Nedenleri mala, ham maddeye, yarı mamule zam geliyor. Ama gelin görün ki bunu parakendede veya nihai tüketiciye satamıyor. Satamadığı zaman da ne oluyor? Gördüğümüz üzerine kapatıyor.
Türk ekonomisi ikinci çeyrekte reel olarak yüzde yirmi bir virgül yedi büyüyerek dünyada en hızlı büyüyen ikinci ekonomi oldu.
yüzde yirmi bir nokta yedi büyümenin olduğu dönemde altmış bir bin yedi yüz otuz altı esnaf kepenk kapattı. kırk sekiz bin şirket ya da gerçek kişi maalesef iş yapamaz durumda, kepenk kapatmış durumda.
Hem C H P'nin raporuna hem de Esnaf ve Sanatkarlar Sicil Gazetesi resmi verilerine göre iki bin yirmi bir yılının ilk sekiz ayında altmış bir binden fazla esnaf kepenk kapattı. yirmi bir bini Türkiye'nin yüzde yirmi bir nokta yedi büyüdüğü ikinci çeyrekte, yani Haziran-Ağustos döneminde.
yüzde yirmi bir nokta yedi büyümeden esnafın ve gerçek kişilerin, şirketlerin payına kapatma düştü, iflas düştü. yüzde yirmi bir nokta yedi esnaf büyümedi.
Burası Ankara'nın en işlek caddelerinden biri Dikmen Caddesi, ancak artık burası cam mekanlarında kiralık satılık yazılarının çokluğuyla dikkat çekiyor. Hemen burada görmüş olduğunuz dükkanda iki ay öncesine kadar kadın kuaförüydü. Ama şimdi kuaför yazısının yerini kiralık ilanı aldı.
Aşağıda kırtasiye var mesela, orası daha önceden kombiciydi. Orası kapattı. Karşı taraf inşaat dekorasyonda, orada ev yemeklerine döndü. Onlar da daha açamadılar. Giden var komşularımızdan.
Burası da karşı kaldırım, yine benzer bir manzarayla karşı karşıyayız. beş ay öncesinde burası bir restorandı. Ancak işleri yolunda gitmedi, kepenk kapattı ve aylardır yeni bir kiracı da bulunamadı.
Her ne kadar her şey günlük gülistanlık ülke büyüyor deseler de ekonomide halkın cebine yansıyan bir şey yok. Bin bir umutla insanlar açıyor yeni bir işe gireyim diye. Birkaç ay sonra yani hayallerle gerçekler örtüşmüyor.
Bir yıllık esnaf Süleyman Yıldız da endişeli. Çünkü o da binlerce esnaf gibi iş yerini kapatmamak için her gün borcuna borç ekliyor.
Kasap market oluyor. Market beyaz eşyacı. Ondan sonra bir bakıyorsunuz sonra böyle dükkanlar kapalı. Kaderler hep aynı. Sürekli bir iki ay çalışalım. Para kazancı yok. Bir dönen bir şey yok. Hiç açmamak üzere kapatıyorlar dükkanlarını.
Maalesef esnaf iflasının yüzde otuz beşi normalleşme döneminde oldu.
Kaç müşteri giriyor dükkanınıza?
Bugün bu saate kadar on kişi olmadı.
Peki bu kiranızı karşılayacak yeterlilikte mi?
Yok değil. Bugün cepten yiyoruz. Gece on ikiye kadar bekleyeceğiz artık. Esnaf ayakta kalamıyor, insanların borcu sürekli katlanıyor.
Türkiye normalleşti ama esnaf normalleşemedi. Eski günlerini arıyor. Yüksek enflasyon, arda arda yapılan zamlar, o zamların karşısında eriyen maaşlar. Bu da piyasaya durgunluk, esnafa iflas olarak yansıyor.